Allah neden dini yaymak için peygamberler gönderdi? Allah isterse hepimizin beynine dini bir yazılım gibi yerleştirebilirdi. Ama o zaman irade olmazdı. İmtihanın anlamı kalmazdı. Çünkü inanç özgür seçimle değer kazanır. Allah neden dini yaymak için peygamber gönderdi? Çünkü insan, insanla daha kolay iletişim kurar. Melek gönderilseydi biz melek değiliz, onun yaptığını yapamayız denilecekti. En'am suresi 8-9. ayetlerde.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون ولو جعلناه ملكا
لَجَعَلْنَاهُ رَجُلًا وَلَا لَبَسْنَا عَلَيْهِمْ مَا يَلْبِسُونَ. Peygamber insanlara yaşayan bir örnek olur. Teoride değil, pratikte gösterir. Bu da sadece kitapla mümkün olmaz. Peki neden peygamberler? Çünkü insan, insandan öğrenir. Bir melek gelseydi insanlar biz onun yaptığını yapamayız diyeceklerdi. Peygamberler hem mesaj getirir hem de yaşayan bir örnek olurlar. Peygamberler yaşayan rehberler. Allah doğrudan aklımıza dini yerleştiremez miydi? Allah insana irade vermiştir. Eğer bir din yazılım gibi beynimize yüklenseydi imtihanın anlamı kalmazdı. İnsan kendi seçimiyle inanmalı ki ödül veya ceza adil olsun. Zorlama olmadan kendi tercihimizde iyiyi seçmek imanı değerli kılar. Neden aracılar peygamberler? İnsanlara hakikati ulaştırmak için iletişim dili gerekir. Bu da insan aracılığıyla olur. Peygamberler yalnızca mesaj taşımaz, aynı zamanda merhameti, sabrı, adaleti yaşayarak gösterir. Yani din sadece bilgi değil, aynı zamanda ahlak ve hayat tarzıdır. Allah'ın varlığı zaten kainatta açık. Peygamberler sadece bize hatırlatır. Yani din zorla değil, akıl ve kalple özgürce seçilsin diye. Zorla değil, özgürce iman. Allah varlığını niçin bizzat ispatlamıyor da peygamberlerle bildiriyor? Allah'ın kudreti zaten kainatta açık. Evren, doğa, hayatın düzeni, peygamberler bu delilleri insanlara hatırlatan rehberlerdir. Allah doğrudan kendini apaçık gösterseydi imtihan ortadan kalkar, iman değil, mecburi kabul olurdu. Kısaca, peygamberler insan için örnek, rehber. Din, yazılım gibi beynimize yüklenmemesi, özgür irade ve imtihan için. Allah'ın kudreti zaten kainatta açık, peygamberler sadece bunu hatırlatıyor. Daha fazla kısa ve anlaşılır içerikler için Kalender TV kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Daha fazla kısa ve anlaşılır içerikler için Kalender TV kanalımıza abone olmayı unutmayalım.